Aslında bak on başı lafı olma aslında Löman arabayı kimse aldı diye puan temizlenecek.
Ya diyeceğim ya, hani biz arkadaş uğruna gidiyoruz. Bu Bektik'te Enver vardı. Araba şeyden bu. Araba şöyle bir Koçlar yoluna doğru denemeye arabaya bindik gittik. Eyvaz'ın bağının yanına varınca dedim ki Ömer arabayı şöyle sağa çek de. Arabanın kaputunu dedim açalım. Bakalım arabanın motor numarası, motor numarası, şasa numarası, etiketler duruyor mu, birbirini tutuyor mu dedim.
Varınca oraya tak şöyle bizi bak. Bakalım.
Bu başladı ya, Enver dedi bana dedi yamukluluğunu yapacak arkadaş dedi. Bu herif lan arkadaş aç şurayı. İnatlaştı inadını siktirmiş açmadı.
Süs kamera alıyor süs bir de sonra.
Ondan sonra ne yapıyor biliyor musun? Araba zamanla kaza yapıyor. Ateşe vuruyorlar arabaya polis. Şimdi arabanın etiket de düşük ya, etiketi yere takmıyorlar. Şimdi arabayı satacak, satamıyor. Abi kim alacak, alamıyor.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam efendim.
Nasılsın, iyi misiniz?
Hoca arkadaş dedi, buraya ben ne gidebilirim ne
Otur efendim.